Olmaz, aile olmaz, toplum olmaz, cemiyet olmaz. Elbet birisi bir itaat edecek. İşte bundan dolayıdır ki bir kadının kocasından izin almadan yapamayacağı işler var. Şimdi bunun bir tanesini söyleyeyim ve sohbeti keseyim inşallah Teala. <clears throat> Bize de sık sık soruyorlar. Geçenlerde de yine birçok kadın kardeşimiz sormuş. Efendim, bir kadın bir tarikat şeyhine bağlanmak zorunda mıdır, değil midir? Bir tarikat şeyhine, falan efendiye, filan efendiye bağlı kalmak veya gidip ona bağlanmak, ondan ders almak, ondan tesbih almak, ondan efendim zikir almak gibi işlerde bulunmak zorunda mıdır, değil midir? Bunu yaparken kocasından izin alması lazım mı, değil mi? Bir sürü mesele. Biz şunu söyleriz. Efendiler, Müslüman hanımlar, Müslüman kadınlar, Müslüman bacılar, şunu ifade edeyim ki Allahu Teala'nın Habibi, Resulü, kevn-i mekanın sultanı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aynen şöyle buyuruyor. Teraktü fîküm emreyni len tedillu ma temessektum bihima kitaballahi ve sünnete rasulihi sallallahu aleyhi ve sellem. Ben, Allah Resulü buyuruyor, ben vefat ettikten sonra, dünyamı değiştikten sonra, dünyadan ahirete intikal ettikten sonra size iki temel esas bırakıyorum. Bağlanmak zorunda olacağınız, ömür boyu bağlı kalmak zorunda olduğunuz, itaat etmek zorunda olduğunuz iki şey bırakıyorum. Bu iki şeye bağlı kalmanız lazım, şart, zaruri, mecburisiniz diyor Peygamberimiz. Hatta garanti veriyor. Teraktü fîküm emreyni, size iki temel kaynak bırakıyorum, iki temel esas bırakıyorum. Ve garantisi şu: Len tedillu ma temessektum bihima. Bu iki kaynağa, bu iki temel esasa bağlı kaldığınız müddetçe, sarıldığınız, yapıştığınız müddetçe asla sapıklığa düşmeyeceksiniz.
Bak sapıklık var. Bugün dünya sapıklığın içinde sallanıp, çalkalanıp duruyor sapıklık. Eşcinsellik, kepazelik, uyuşturucu müptelası, alkol müptelası, zevkü sefa müptelası, kadınlar kendi arasında sapıklık, erkekler kendi arasında. Dünyanın sapıklığı var şimdi. Ama peygamber ne diyor? Len tedillu ma temessektum bihima. O iki kaynağa yapıştığınız, sarıldığınız, dayandığınız, sığındığınız, tutunduğunuz müddetçe sapıklığa düşmeyeceksiniz. Aranızda sapıklık yayılmayacak. Nedir bu iki kaynak? Kitab Allah, Allah'ın kitabı Kur'an ve sünnete Resulillah, Allah Resulü'nün sünneti. İşte sorumlu olduğumuz kaynaklar bunlar. Ama ilim bakımından, tahsil ve terbiye bakımından, tarikat bakımından, tasavvuf bakımından, ahlak bakımından, tekva bakımından, Kur'an'a ve sünnete harfiyen riayet eden bir efendiden, bir şeyhten, bir veliyullah'tan, bir ulvi zattan, yüksek bir zattan tabii ki tavsiye alırsın, tabii ki ders alırsın, tabii ki nasihat alırsın, tabii ki terbiye alırsın. Bunu kim inkar edebilir? Ama evini ihmal edemezsin. Tarikata bağlıyım diye kocanı ihmal edemezsin, yatağını ihmal edemezsin, iffetini ihmal edemezsin, çocuklarını ihmal edemezsin, ev hayatını, aile birliğini bozamazsın. Sadakat göstereceksin. Yani bir efendiye bağlı olmak, evini, aileni, kocanı, aileni, yatağını terk etmeyi gerektirmeyecek. Ben bağlandım efendime, ne koca tanırım, ne ev tanırım dedin mi cehenneme gidersin. Olmaz öyle şey. Şimdi fıkıh hükmünü söylüyorum. Bütün alimlerimiz, müçtehitlerimiz ki bugün kala kala dört mezhep kalmıştır. Biliyorsunuz dört mezhep var şu anda. Müçtehitler olarak dört mezhebin müçtehidi var. Ebu Hanife Hazretlerinden dolayı Hanefi mezhebi var. İmam Şafii'den dolayı Şafii mezhebi var. İmam-ı Malik'ten dolayı Maliki mezhebi var. İmam Ahmed bin Hanbel'den dolayı Hanbeli mezhebi var. Dört mezhep var. Bu dört mezhebin imamları, müçtehitleri ittifak ederek diyorlar ki, bir Müslüman kadın Gece yarısından sonra kalkıp bir Müslümanın namaz kıldığı bir namaz var. Gece yarısından sonra kalkıp kılınan bir namaz var. Bu namazın adına ne diyorsunuz? Teheccüd namazı. Teheccüd. Bu sünnet bir namaz, nafile bir namaz. Yani farz değil, vacip değil, sadece sünnet. Sadece nafile, sadece sevap kazanmak için yapılır. Yani Allahu Teala Müslümanlara gece yarısından kalkın da teheccüd namazı kılın diye bir vazife yüklemiş mi, yüklememiş mi? Yüklememiş. Farz değil. Bak, yatsı namazı farz. Yatsı namazı farz. Ama teheccüd namazı siz söyleyin, farz değil. Bak, farz başka, farz olmamak başka. Farzı yapmayan cehenneme gider. Farzı yapmayan mesul olur. Farzı eda etmeyen sorumlu olur. Ama nafileyi yerine getirmeyen sorumlu olmaz. Niye kalkıp kılmadın demez Allah. Kılarsa iyi olur. Kılarsa iyi olur ama kılmasa sorumlu olmaz, vebal olmaz, günah olmaz, mesul olmaz, cehenneme gitmez. Farkı bu. Kadın için de böyle, erkek için de böyle. Bir kadın tarikattan ders almış, efendiden tesbih almış, neyse bir şey demiyoruz. Gece beraber yatmak mükellefiyetinde olduğu kocasının yatağını, bir kadının kocasının yatağına bağlı kalması, yatağını paylaşması dört mezhepte nedir? Farz-ı ayındır. Aynı yatakta olması vallahi farz-ı ayındır. Mükellefiyeti var kadının. Yatakta bulunması, yatakta beraber olması farz olduğuna göre, şimdi gece yarısından sonra kalkayım da abdestimi alayım, teheccüd namazımı kılayım, efendinin, şeyhin verdiği tesbihi çekeyim diye düşünen bir kadın yataktan ayrılmadan önce bu nafile ibadeti yerine getirmek için kocasından izin alması lazım mı değil mi? Lazım ya, yatakta olması farz. Gece kalkıp teheccüd namazı kılması nafile. Nafileyi yapmak mı önemli, farzı eda etmek mi önemli?
Farz dururken nafile yapan cehenneme gider. Farzı eda etmek lazımken farzı terk edip nafileyle uğraşan mesul olur, muazzep olur, günahkar olur, cehennemlik olur, sorumlu olur. Bundan dolayı kocasından müsaade almadan efendi izin verir misin, müsaade eder misin? Daha gece yatmadan evvel mesela, uyumadan evvel, efendi bana müsaade eder misin, bana izin verir misin? Gece yarısından sonra ben yataktan ayrılacağım, yataktan çekileceğim, seccademi sereceğim, 2 rekat teheccüd namazı kılacağım, belki birkaç saat de tesbih çekeceğim. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la, hani 1000 kere, 2000, 3000, 5000 neyse, ne kadar vermişse. Çekeceğim ve belki yataktan 2 saat veya 3 saat ayrı kalacağım, uzak kalacağım. Bana izin veriyor musun, vermiyor musun diye izin almak farzdır, şarttır.